Acun Ilıcalı'nın Exxen platformuyla anlaşan Hasan Can Kaya, Konuşanlar programının tüm bölümlerini YouTube'dan kaldırdı. Söz konusu durum Konuşanlar hayranlarını kızdırırken, Hasan Can Kaya'ya tepkiler yükseldi. Acun Ilıcalı, Konuşanları hazırlayan Hasan Can Kaya'yı Exxen'e transfer ettiğini duyurmuştu. Hasan Can Kaya'nın "Konuşanlar" adlı şovunun bölümleri, Kaya ve ekibinin YouTube'daki bölümlerinin silinmesi Konuşanlar hayranlarını kızdırdı. Hasan Can Kaya'ya tepkiler yükseldi. Ünlü komedyenin takipçileri sosyal medyada Konuşanlar etiketiyle tepkilerini ifade etti. Pandemi sürecinde, Konuşanlar adlı YouTube kanalında yayımlanan aynı isimli şovla bir anda yıldızı parlayan Hasan Can Kaya, son dönemde sosyal medyada en çok takip edilen mizahçı oldu.